Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yepyeni bölümüyle birlikteyiz. Minecraft'ın 3. bölümü. Şimdi en son demiştik tarla yapacağız. Tarla için şu tohumlardan vardı galiba. Şuradan şu tohumları alalım, ekeriz orada. Şunu ver. Şunu şunun yerine al. Şunu da ekelim. Tarlamızı burada yapacağız. En son burayı açmıştık. Şöyle. Tamamdır. Şunu da al. Evet, bir de demir bulacağız. Madene ineceğiz. Demir bu kova yapacağız. Orada su vardı. <clears throat> Şimdi nereden kazmaya başlayalım? Şöyle altlara doğru inelim biz. Aa, meşale. Bir iki tane meşale almamız lazım. Karanlık olunca hiçbir şey görünmüyor ki. Şöyle. Oyun laglı biraz ya. Hadi be. Şöyle. Ya. Koyamadım bir. Evet, meşale şu önden alalım. Aa, skinim neden böyle olmuş? Neyse. Şu meşaleleri <clears throat> şuraya al. Şunu da şuna al. Okey, gidelim. Şöyle kazmaya başlayalım. Şu bir tane şunu şuraya koyalım. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Bir günde 2-3 video gelebilir. Hatta 4 de gelebilir. Değişik değişik oyun videoları gelecek. Şöyle. Ama hiçbir şey çıkmıyor ki. Şuradan gidelim.
Meşalemiz az. Kömür yapmamız lazım. Kazma da kırılıyor zaten. Belki arkalarında olur. Yok. Allah Allah, neden ya çıkmıyor ya? Yok ya, ben bu taşlarla kale yaparım. Şöyle. Kazma kırıldı artık ya. Çıksana ya. Şöyle şuradan çıkalım. Akşam olmuş. O zaman gidelim evimize, uyuyalım. O zaman şöyle bir şey yapalım biz. Şunu al. Şunu al. Ah, odun varmış bizim burada. Tamam, o zaman şu odunları dönüştürelim. Okey. Güzel. O zaman <clears throat> buraya bayağı bir odun koyalım. Şu taşları eritelim. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla video kapatmışım. Şu 64 tane şuraya. Şundan da buraya. Neden odun gitmedi? Odun bitmiyor. Ha, şuradan bitiyor. Yok yok yok, şunu, bu ne? Yok ya, yapma yapma. Kötü olmuş blok. Bu ne oğlum ya? Şu kazmadan yap. Şu crafting table'ı yap. Başka ne yapalım? Şunlardan yap. Çünkü belki bu bölüm yaparız. Çit hayvanları çekeriz. Tamam, şöyle bakalım. 18 tane yeter mi? Bir tane de şu stick'ten yapalım. Kapı yapalım. Çit kapısı. Okey. Şu kazmayı. Her şey birbirine girmiş ya. Şunu al, şunu. Hayvanları almak için şunu şuraya. Şu gereksiz itemları şuraya boşaltalım.
Bayağı bir taş var çünkü. Stick bitmiş zaten. Şuralara çitleri koyalım. Şöyle sabah olunca. Yok şuraya. Tamamdır. Şimdi uyuyalım. Sabah olunca şu çitleri yapalım. Ben şunu kır. Kırınca bu mu oluyor? Ya of. O zaman <clears throat> burası çit olacak. Bu ne lan? Öldüreyim şunu da. Ya okçu ya. Kemikleri bunları yapmak için daha yani çabuk büyütecek. Kemik tozu yapalım şunlarla. 3 tane yeter. Şöyle. Ya <clears throat> çiti şuraya temizleyip arkadaşlar ben şu çitleri koyayım geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. <clears throat> Şurada şu an açlığım var. Şu ineği keseceğim. Yanlışlıkla buna saman verdim. Şöyle. Kılıcım da gitti benim ya. <clears throat> Neyse şunlardan yiyelim. Keşke pişirseydim, yeseydim ya. Neyse şöyle 2 tane tavuğum varmış. Şöyle çit yaptım. Bir tane burası tavuk olacak. 7 tane çitim kaldı. Onunla da şöyle şunları alalım. Şu ağaçlardan çok az var. Şunu ekelim. Şunu. <clears throat> İsterseniz göstereyim. Size orayı şöyle yaptım tarlayı buraya. Bence uzak değil. Ama işlemi şöyle yaptım. Tohum topladım. Şurayı da yaptım. <clears throat> Şurayı da ilerleyen zamanlarda şurayı da tohum ekeceğim. Akşam oluyor zaten. Eve gidelim. Şurada şu ineği de keselim ya. Şu gelip eve pişireyim şunu. Ya bir dur. Bir tane verdi olsun.
Şöyle eve gidelim. Şu odunu dönüştürelim. Şöyle şunu tahta. Şöyle da et koy. Şunları da dönüştürelim. <clears throat> Kamışım vardı. Şundan yapayım. Boya mı? Boya yapalım. Şunu. Yok, onu ne yapayım? Şunu şuraya koy. Yumurta vardı değil mi? Aa, çıktı lan. Gelsene. Neredesin? Tamam gel. Tamamdır. <clears throat> Bir tane daha tavuk koyarsam oraya. Ha, bir tane daha yapmıştım. Kırarım onu. Madene inince ondan kullanırım. Şimdi ok vardı. Şunları koy gereksizleri. Şu kılıç al. Şöyle şunu ver. Okey. Tamamdır. Bir sabah olsun. <clears throat> Bu bölüm bir şey yapamadık. Şunu yiyeyim. Madene inelim. Son bir defa madene inelim. Bir şey çıkmazsa oradan da videoyu bitiririz. Şöyle kazmamı alalım. Şunu da şuradan. Şuradaydı değil mi? Aa, crafting table almadım bak. <clears throat> Bu videoya 5 like ya da 3 like gelirse 4. bölümü gelecek. Bu seriyi bir 30 bölüme kadar 30 bölüme kadar devam ettireceğim. Veya daha fazla da olabilir. Şöyle. Ya hiçbir şey mi çıkmaz ya? Şöyle.
Hiçbir şey çıkmıyor. Allah Allah. Neden çıkmıyor ya? Bari bir kömür çıksa. Şu ışığı alalım arkadan. Şunu ver. Tamamdır. Şu kazma bitene kadar madenimizi yapalım. Şöyle. Ya biraz da şu o değilmiş ya. Biraz da şu tarafa doğru gidelim. Şöyle. Hadi be. Biraz da şu tarafa gidelim. Kırıldı zaten. Kırıldı şu an. Neden? Kırıl. Kırıldı, okey. Şu yukarıya çıkalım. Tamamdır. Şöyle şuraya gidelim. Videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bu video 3. bölümü gelmesi için dediğim gibi 3 like gelirse 3. bölüm gelecek. Hadi görüşürüz.